Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Günlük kılınan beş vakit namazlar sonrasında geleneksel olarak Peygamber Efendimiz'e salavat getirdikten hemen sonra Subhanallah zikrine başlamadan evvel Ayetel Kürsi okuruz. Bunun sebebi ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu tavsiyesidir: Her kim namazın arkasından Ayetel Kürsi'yi okursa onunla cennet arasında sadece ölüm kalır. Her kim onu yatacağı zaman okursa Allah Teala ona kendi evi, komşunun evi ve etrafındaki evler hakkında güvence verir. Yani arkadaşlar siz Ayetel Kürsi'yi okuduğunuzda yatacağı zaman, yatmadan önce yani okuduğunuz zaman kendi eviniz bir kere garanti altında. Manevi olarak Allah Teala her türlü koruma ordularını gönderir ve evinizin çevresi bir zırha bürünür. Evinizi zırh kaplar, bu şekilde bütün kötülüklerden korunmuş olur. Ve bunun yanında diyor tüm komşular, mesela diyelim bir apartmanda kaç daire var? on daire var. Bütün daireler güvence altına alınır diyor. Yani korunur diyor Peygamber Efendimiz. Bu zikirlerin dışında günümüzde her camimizde yapılmayan fakat Allah dostlarının terk etmediği ve bazı camilerde devam eden zikirler de vardır. Bunlardan en bilineni sabah namazı farzından hemen sonra yapılan La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir zikridir. Bu zikirlerin en büyüklerinden arkadaşlar. Dünkü videoda da bahsetmiştim. Günlük sekiz zikir var. En büyük zikirler bunlar. Yani İslami literatürdeki en büyük zikirler olarak geçiyor. Bu da onlardan biri zaten. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bazı kadiri meşayihi bu zikri cehren yaparken diğer tarikat erbabı ise sessiz yapmışlar. Bu zikir hususunda Allah Resulü şöyle buyurmuş arkadaşlar. Her kim sabah namazından sonra diz çökmüş olarak konuşmadan önce on defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir derse kendisine on sevap yazılır, on günahı silinir, on derece yükseltilir. O günün tamamında her şerden emin ve emniyette olur, şeytandan korunur ve o gün hiçbir günah ona ulaşarak amelini iptal etmez. Şimdi bu Ne demek? Biraz daha açalım arkadaşlar. Kim bunu söylerse on günahı siliniyor. Mesela sizin hayatınızda işlediğiniz illaki günahlarınız, günahlarımız, hepimizin günahı vardır. Ve on tane günahın silinmesi. Diyelim adam geçmişinde adam öldürmüş, çok büyük bir günahtır bu. Ya da evinde diyelim parti vermiş, alkolü, alkol tüketilmiş diyelim evinde parti vermiş, çok büyük çaplı bir günah işlenmiş ve onun yanında her şey yapılmıştır illaki. Böyle bir günah, bu bir teşebbüs, günah için bir teşebbüstü ve o günah orada işlenmiş oldu. Böyle bir günah, bunlardan bunun gibi on tane günah silinir diyor arkadaşlar. Bu çok büyük bir olay. on derece yükseltilir. Yani düşünün, manevi, manevi dereceniz on kat yukarıya çıkıyor ve bunu her sabah yaptığınızda düşünün bir de. Yani her gün on kat level atlamış oluyorsunuz. Bu çok olağanüstü bir durum. Gerçekten çok güzel bir zikir. Ve bunu sabah namazından önce okuduğunuzda on defa o günün tamamında her şerden emin ve emniyette oluyorsunuz. Mesela adamın biri size karşı kötü bir niyet beslemiş ve size zarar vermek istiyor diyelim. Allah Teala bunu bu zikri okuduğunuz için engelliyor. Ya da trafiğe çıkacaksınız. Allah korusun bir trafik kazası yaşayacaksınız mesela. Allah Teala bunu kaldırıyor ortadan. Yani sizi korumaya alıyor arkadaşlar. Çünkü emniyette olur demek budur. Ve şeytandan korunur. Yani şeytana uyup e, hata yapmaktan korunuyorsunuz. Diyelim trafikte insan şeytana uyup trafikte büyük kavgalar çıkıyor mesela. Adam çekip silahı öldürüyor karşı taraftakini. İşte bunu yaparsak eğer e, şeytandan korunmuş oluruz. Şeytanın vesveselerinden korunuruz ve hem insanlara zarar vermekten kurtulmuş oluruz hem de kendimizi korumuş oluruz arkadaşlar. Ve o gün hiçbir günah ona ulaşarak amelini iptal etmez. Yani o gün küçük günahlar işleseniz dahi amelinizi iptal etmiyor arkadaşlar. Yani insan her gün günah da işler, sevap da işler. Şimdi günahlar e, sevaplarımızı da biliyorsunuz alıp götürüyor. Öyle günahlar var ki. Ama bu zikri yaptığınız zaman işlediğiniz günahlar sevaplara erişmiyor. Yani sevaplarınızı etkilemiyor arkadaşlar. E, o yüzden çok büyük bir zikir. Bunu yapalım. Zaten çok kolay. Dünkü videoda da bahsetmiştim. Tekrardan okuyayım arkadaşlar. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunu on kere sabah namazından farzından hemen sonra Farzı bitirdiniz, hemen arkadaşlar sonunda bunu yapın. Allahümme ecirni mine'n-nar, Allah'ım bizi cehennemden koru duası da bazı camilerimizde devam eden dua ve zikirlerdendir. Bu dua hemen hemen tüm evliya ve salihlerin evradı arasında bulunur. Yani bütün evliyalar neredeyse bunu virt haline getirmişler. Yani sürekli dilinde pelesenk olmuş, virt olmuş ve böylelikle sürekli Allah'a ibadet etmişler. Bu da çok basit arkadaşlar. Allahümme ecirni mine'n-nar. Allah'ım bizi cehennem azabından koru. Yani hem çok güzel bir dua, e, cehennem ateşinden korunmak için. Düşünsenize bunu defalarca, yüzlerce, binlerce kez söylediğinizde Allah Teala ve kalpten söylediğinizde Allah Teala sizi cehennemde yakar mı yani? Siz o denli özveriyle bunu söylediğinizde, yalvardığınızda Allah Teala sizi cehennemde yakar mı? Bence yakmaz arkadaşlar. Çünkü Allah Teala biliyorsunuz kullarının yalvarmasını çok seviyor. Kulları dua ettiğinde defalarca kez dua etmesini ve kulun Allah'a yakarışı Allah Teala'yı çok memnun ediyor. Ve bunu virt haline getirirsek Allahümme ecirni mine'n-nar gerçekten çok büyük bir karşılığı olur bizler için. Buna da devam edelim. Sabah namazından hemen sonra insanlardan biriyle konuşmadan önce yedi kere Allahümme ecirni mine'n-nar de. Eğer sen bunu dediğin günde ölürsen Allah Teala sana ateşten kurtuluş beratını yazar. Yani ateşten kurtuluş ne demek? Cehennem ateşine kesinlikle bulaşmama beratını, kurtuluşunu yazıyor arkadaşlar. Akşam namazını kıldığınız zaman da insanlardan kimseyle konuşmadan önce yine yedi kere Allahümme ecirni mine'n-nar deyin. Şayet sen bu gece ölecek olursan eğer Allah Teala sana ateşten kurtuluş beratını yine aynı şekilde yazmış oluyor. Ee, gördüğünüz gibi namaz tesbihatı hem sünnet-i seniyeye uygun hem de Fahri Kainat Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem müjdesiyle ahiret azığıdır. Nitekim sünnete adım adım uyan tasavvuf erbabı da namaz tesbihatına büyük ehemmiyet göstermişler. Hatta namaz tesbihatına ehemmiyet vermeyip sadece tekke evradına gayret gösterilmesini yanlış bulmuşlardır. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'da da takip edip destek verirseniz çok sevinirim. Tezcan Özkaya kullanıcı adıyla bana ulaşabilir. Aynı zamanda soru ve önerilerde de bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.